Audio Jungle. Audio Jungle.
Ramazan sonuna kadar her gün iftarımız olacak. Hemşehrilerimizi, insanlarımızı, halkımızı davet ediyoruz. Biz de fırsat buldukça onlarla beraber iftar yapıyoruz, yapmaya da gayret edeceğiz. Tabii sadece burada iftar yapmıyoruz. Köylerimizde, diğer mahallelerimizde de iftarlarımız var. Ben önceki akşam Durasıllı köyümüzde, Durasıllı mahallemizde iftar yapmıştım. Bugün de bir, bir grup arkadaşlarımızı Küçükbelen ve o çevredeki köylere iftar yapmak üzere gönderdik. Oralarda da halkımız var, insanımız var. Hepsi bizim insanımız. Biz bir bütünüz. Hepimiz bu milletin çocuklarıyız. Bu devletin birer ferdiyiz. Ramazan ayı mübarek ay. Duaların kabul edildiği ay. Milletimizin birliği, bütünlüğü, dirliği, düzenliği için hepimiz dua edelim. Kardeşliğimiz pekişsin, daim olsun. Halkımız bir ve bütün olsun. İşte burada ne güzel bir hava var. Çocuklarımız oynuyorlar, eğleniyorlar. İftar sofralarında kültürümüzü yaşatıyoruz. Hacivat, Karagöz, ilahiler birazdan. Sanatçı Orhan Çakmak kardeşimiz bize güzel sesiyle, yine saz sanatçılarıyla beraber güzel ilahiler, ezgiler okuyacak. Hepimiz bu Ramazan'ı doya doya inşallah yaşayalım. Kültürümüze, maneviyatımıza uygun bir şekilde yaşayalım arzu ediyoruz. Fakirleri hatırlayalım. Garibanlara, yetimlere, engelli vatandaşlarımıza yardım edelim. Biz belediye olarak yapıyoruz. Elimizden gelen desteği veriyoruz. Vermeye de devam edeceğiz. Millet olarak komşumuzu, garibanı, yetimi, kimsesizi hatırlamaz, daha çok hatırlamaz zamanı. Her zaman hatırlamamız lazım. Onlarla beraber olmamız lazım. Ama özellikle de Ramazan ayı bunlar için daha büyük bir vesile. Bizleri bir araya getiriyor. Allah hepinizden razı olsun. Böyle bir güzel Ramazan akşamı, güzel bir hava, güzel bir atmosfer, maneviyatımızı doya doya yaşayalım. Kültürümüzü çocuklarımız hissetsinler, teneffüs etsinler. Birlikte oruç açmanın, iftar açmanın mutluluğunu özellikle genç kuşaklara, çocuklarımıza aktaralım. Ramazan akşamlarının onların ruhunda daha farklı bir yeri olsun arzu ediyoruz. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Sanatçı dostlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Aşksız bırakma. Üşüdüm diyorsan güneş olurum, yanarım sevginle ateş olurum.
Dolarım havaya, nefes olurum. Gülü susuz seni aşksız bırakma. Gülü susuz seni aşksız bırakma. Sevgi pınarıyla coşar akarım. Cihan güneşi sensin ya Resulallah. İki cihan güneşi sensin. Sana geldim, ahlakını methetme. Karşımda bu ne bitmez çileymiş. Neden hala dolmadı?
Haberi yok. <laughs> Evet. Şimdi meddahlar böyle geleni, geçeni seyrederlermiş.
İnşallah. Millet alışsın biraz, hareket olur inşallah.
Bugün de mahalle, mahalle köye giderken Ayşe Hanım teyze ile Fatma Hanım teyzeyi görürlerken mahalleden geçip
Hoş geldiniz.
Başkanım.
Tamam, hayırlı olsun.
Biz gramajını tam
yüz elli lira olması lazım. Hayırlı olması yok. yüz elli olması lazım. Bir tane fazla gelir. Çoktan değil. yüz elli olması lazım. Soldan geçiyor abi. Üç kolda olması fazla.
Alıyoruz.
Şurada da var bir tane.
Ne var abi?
Şimdi siz o kadar takdire layıksınız ki e, çevremiz için en önemli, en zararlı şeyi toplamışsınız. Bu en zararlı şeylerin başlarına ne geliyor? Pil geliyor. Evet, aferin. Doğal olarak siz belki de Manisa'mızın hemen hemen yüzde ellisinde tüketilen pilleri ne yapmışsınız? Toplamışsınız, değil mi? Bizim için size çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel ve çok önemli bir görevi yerine getirmişsiniz. Üzerinize düşen görevi siz yapmışsınız. Sıra bizde. Onları bizim geçirimsiz topraktan geçmeyecek şekilde bir yere depolatmamız gerekiyor. Şimdi biz onları sizden alacağız. Toprakta, betonun içerisinde bir yere depolayacağız. Depolayacağız ki toprağa zarar vermesin. Çünkü o toprak size lazım, değil mi? Ne yetişecek toprakta? Bitkiler yetişecek, evet. Ve sizin için, yani siz aslında kendiniz için çaba sarf ediyorsunuz.
Her şey hazır yani. Bunlar alışveriş yapılabilir şimdi.
Sayın Valim. Tamamdır.
Tebrik ediyoruz.
Birkaç aydan beri yoğun bir çalışma içinde bizim Sosyal Yardım Müdürlüğümüz Sayın Bakanım Mustafa Süzer ve ekibini kutluyorum. Arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Çok güzel çalışmalar yapıyorlar Sayın Valim. Yunusemre Belediyesi Sosyal Yardım Müdürlüğü evde bakım hizmetlerinden yardım kolilerine, evlerin tamir bakımından bu tür sosyal yardım faaliyetlerine ve Gıda Bankası'na kadar çok önemli bir hizmeti derifte ediyor. Kaymakamlığımız tabii özellikle e, sosyal yardım faaliyetleri çerçevesinde, vakıf çerçevesinde yasal mevzuat içerisinde bu hizmetleri yapıyor. Ama bazen mevzuata uymayan e, ama hizmet edilmesi gereken bireyler ya da aileler de oluyor. Biz bunları yakinen takip ediyoruz, biliyoruz. O konularda hep biz devreye giriyoruz. Kaymakamlığımızla, Sosyal e, Yardım Vakfı'yla beraber istişare halinde ve devamlı temas halinde, işbirliği halinde çalışıyorlar. Müdürlüğümüz ve ekibi kutluyorum arkadaşlarımı. Fakir fukaraya, garip kurabaya uzanmaya çalışıyoruz. Sosyal belediyecilik bizim için olmazsa olmaz. Şehrin imarı, inşası, planlaması, yolu, asfaltı, sokağı, yeşili, kaldırımı, temizliği derken ama şehrin geleceğinin de imar ve inşası bizim için önemli. Fakirlere konut yapıyoruz TOKİ ile beraber. Biliyorsunuz geçen günlerde bunun birinci etabının kurasını çektik. İkinci etabın ihale aşamasına geldiğini biliyorsunuz. Önümüzdeki ay muhtemelen ihaleye çıkacak. Bunun arkası gelecek. Sanayi alanlarıyla ilgili, diğer alanlarla ilgili yoğun bir planlama çalışması devam ediyor. Belediyemiz çalışıyor. Sosyal yardım da önemli hizmetleri görmeye gayret ediyor. Burası güzel bir yer oldu. Henüz daha ben de az önce gezdim. Birkaç eksiğini tespit ettim ama arkadaşlarımız gayretle çalışıyorlar. Özellikle de bunu da duyurayım. Belediyemiz olarak biz bu konularda hayırseverlerimizin de her zaman desteğine talibiz açıkçası.
Bir müesseseye, güzel bir e, hizmete hep birlikte omuz vereceğiz, hep birlikte katkı vereceğiz. Şimdiden emeği geçenlere, bu kuruma yardım edenlere teşekkür ediyoruz. Allah onlardan razı olsun. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Bu yaklaşan mübarek Ramazan ayının arefesinde böyle güzel bir etkinliğe tevafuken katılabilmiş olmaktan ve siz değerli Manisalılarla birlikte olabilmekten gerçekten büyük mutluluk duydum. Her şeyden önce bu ince düşüncesi için, bu duyarlılığı için belediye başkanımıza ve onun değerli ekibine canı gönülden teşekkür ediyorum.
Günlerde gerek ülkemizde gerekse mağdur ve mazlum coğrafyalarda gönül köprüleri kurabilmeyi, yeryüzünü yeniden inşa ve imar edebilmeyi, birbirimizi sevebilmeyi sen bizlere nasip eyle. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Lavantalarımız tüpte köklü vaziyette. E, torbalarını önce keseceğiz. Daha rahat çıksın diye. Şu kökünü dağıtmadan aynı şekilde çıkaracağız. Çukurumuz, bir tane çukur kazacağız şimdi.
Fidan dikeceğiz işte. Fidan dikme değil mi? Peki, hadi bakalım.
iki bin dokuz yılından bu tarafa tarımla tanışmaya başladık. İnşallah bundan sonra belediyemizle beraber daha iyi tarımları göreceğiz inşallah. Sağ olun, var olun.
Lavantayı ilk defa yapıyoruz. Yurt dışında, özellikle Fransa'da e, kozmetik sanayinde, sektöründe lavanta çok önemli bir e, kozmetik üründür, mamuldür. Özellikle e, işte bu kokuların içerisine sabun ve diğer şampuan dediğimiz, yani bütün kozmetik ürünlerin içerisine koku verici olarak giren bir ürün. Yağı özellikle çok değerli. Türkiye'de Isparta, Aydın gibi illerde yapılıyor. Çiftçimizle beraber işte gördüğünüz bu alanlarda başlatıyoruz. Belediyemiz tarafından. Şimdi bir deneme amaçlı bunu da burada başlatıyor. Yani bir iki bin metrekare bir alanda başlanıyor. Bakalım bu yörede bu olursa belki hızla yaygınlaşma potansiyeli var. Özellikle burası hem bakir hem sulanabilir, hazır suyumuz var. Hem de özellikle şey yapısı, e, korunmuş olması, e, organik tarım açısından da son derece elverişli bir alan burası. Köseler ve Karaahmet bölgemiz. İkisi de e, barajdan beslenen alanlar. Bakalım bu denemeyi burada yapalım. Arkadaşlarımız, uzman arkadaşlarımızın da rehberliğinde e, iyi bir netice elde edebilirsek buralarda bunu da yaygınlaştıralım arzusundayız.
Başarılı oldu. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.